Arkadaşlar üç silindirli B M W motorunda yani B otuz sekizde yağ ölçüm çubuğu yok. Gördüğünüz gibi hiçbir yerinde yağ ölçüm çubuğu yok. Akü de arkada bu arada. Hemen size nasıl ölçülüyor gösterelim. Şimdi geldiğiniz arabanın içine. M B T ekranınız ya zaten sizde de var. Şuna çok takılmayın. Bu kamera öylesine koyduk. Şimdi araç bilgilerindeyiz. Biraz parlama yapıyor. Araç durumuna giriyorsunuz. Burada motor yağı seviyesi zaten normal der. Aşağıda gördüğünüz gibi. Burada motor yağı seviyesi ölçümü var. Aracınız başlamış ve ideal bir sıcaklıkta olması gerekiyor. Yani sıfırda olmaması gerekiyor. Kesinlikle P'de olması gerekiyor. Frene falan basmanıza gerek yok. Direkt ölçümü başlat diyorsunuz. Şimdi şurada devir yükseliyor. Yaklaşık bin yüz bin iki yüz devir arasında ölçümü yapmaya başlıyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi minle max'ın ortasında, yani max'a da yakın olabilir ama normal. Yani yarım litre de kalabilir. Ya en son yağ bakımında ne koyduysanız bu, tabii ki araç bu arada kesinlikle düz bir zeminde olması gerekiyor. Tekrardan da deviri indiriyor. Harici sormak istediğiniz bir şey varsa yorumda belirtebilirsiniz.